Müslümanız diyoruz ya, Müslümanız elhamdülillah. Müslüman aslında teslim olan demektir. Kime teslim olan? Allah'a Celle Celaluhu. Evet, Allah'a teslim olacağız. Nasıl teslim olacağız? Böyle. Yani şöyle tabir ediliyor, ölünün gasile, yıkayıcısına teslim olduğu gibi. Ölü nasıl teslim olur? Zaten ölüdür yani, teslim. He? Onu yıkarken sağ tarafını kaldırır, sol tarafını kaldırır. He? Sıcak döker veya soğuk su döker. Hiç tık çıkar mı? Bir ses çıkar mı? Ölüden çıkmaz. Öyle şimdi sen soğuk döktün, bir titredi şöyle. Ne yapıyorsun, donduracak mısın beni ya? Veya sıcak döktün, efendim kardeşim ya biraz ılıştırsana, yakıyorsun beni der mi? Demez. Çünkü o zaman ölü değildir, hortlamıştır. Ya ölmemiş ya da hortlamış yani. Ha şimdi ölünün gasile, yıkayıcısına teslim olduğu gibi Allah'a teslim olmak. Allah'a teslim oluyoruz. Namaz kıl, peki ya Rabbi. Zekat ver, veriyorum ya Rabbi. Oruç tut, tutuyorum ya Rabbi. Haramlara bakma, bakmıyorum ya Rabbi. Anlıyor musun? Ama şimdi namaz kıl. Ya Rabbi şimdi namaz kıl diyorsun da yani işler güçler falan böyle bir meşgaleler. Ya ileride kılarım. Zekat, ben de mi çalıştı kazandı? Oruç, dayanamıyorum. Haramlara bakma. Nasıl bakmayayım, ortama bakar mısın sen? Kardeş sen ölü müsün? Hortlak mısın? Her şeye itiraz ediyorsun ya. Felemma eslema. Ne zaman ki teslim oldular. İşte ölünün gasile teslim olduğu gibi Allah'a teslim olmak, Allah'ın emirlerine teslim olmak. Yani Allah'ın emirlerine riayet etmek. Emrettiğini yapmak, yasakladığından kaçmak. Aslında ne kadar kolay değil mi? Ne emretti bunu yapacaksın, neden nehyetti bundan kaçacaksın ya. İşte güzel bir Müslüman oldun ya. Şeytan gözümüzde ne kadar büyütüyor, ne kadar zor geliyor İslam'ın emirleri. He, halı sahalarda şurada burada efendim at gibi koşturuyorsun, zor gelmiyor da iki rekat şurada efendim serin yerde namazını kılamıyorsun, zor geliyor, çatlıyorsun, patlıyorsun, daralıyorsun. Anlayamıyor musun bu meseleden bile bu işin hak olduğunu? Niye zor geliyor? Bir düşün ya. Zor gelmesin arkadaşlar. Bak insanlar neler yapmışlar. Ne zorluklar çekmişler. Gazze'ye bakalım. Evleri yok, barkları yok. He? Bir gölgelikleri bile yok. Sen boş ver klimayı şu sıcak havada. İçecek suları yok, yiyecek ekmekleri yok. Evleri yok, barkları yok. Yıkılmış, dökülmüş. Akrabalarını, annelerini, babalarını, her şeylerini kaybetmişler. Gelecek ne olacak bilmiyorlar. Ama gelecekte ne olacak? Gelecekte şehadet var, cennet var, cemalullah var. 3 günlük dünya, imtihanı kazandın mı, gözünü yumdun mu, bitti, yırttın artık. Artık sana müjdeler olsun. İmanını kurtardın mı, gözün aydın olsun sana. Dünya kan var, kin var, nefret var, savaş var. Senin umurunda mı be? Sen artık kurtardın.
Evet, 3 günlük dünya, imtihan. Krallar da yaşıyor, köleler de. Ağalar da yaşıyor, marabalar da yaşıyor. Amir de yaşıyor, memur da yaşıyor. Ve sonu ne oluyor? Herkesin kabir. Evet, ne demiş? Oyun bitince şah da, piyon da aynı kutuya konuyor.